Merhaba sevgili izleyenler. doksan artı bize hoş geldiniz. Bu program otuz altıncı haftanın maçlarını değerlendireceğiz. Evet Muratçığım, söz sende.
Evet, doksan artı bize hoş geldiniz. otuz altıncı haftada Galatasaray beşinci yıldızını takarak şampiyonluğunu ilan etti. Mehmet abi senle başlayalım. Genel bir değerlendirme alalım. Galatasaray'ın şampiyonluğu ve beşinci yıldızı takması hakkında.
Galatasaraylı izleyenlerin beşinci yıldızı ve yirmi beşinci şampiyonluk hayırlı olsun. Zaten geçen hafta da konuşmuştuk. Yani Kayserispor maçıyla birlikte şampiyon olacağını ilan edeceğini belirtmiştik. Hayırlı olsun. Zor bir sezon oldu. Kırılma noktaları oldu. Bunu yine değerlendireceğiz tabii gelen sorularla birlikte. Kayserispor maçı zaten genel olarak Galatasaray'ın hakimiyetinde geçen bir maç oldu. Yani zaten odaklanılmış bir maçtı yani kupaya. Hani çok e, maçın nasıl oynandığıyla ilgili değil de e, artık şampiyonluğa odaklanmış bir Galatasaray vardı. Seyirci vardı. E, üç sıfır net bir skorla da Galatasaray kazandı. Hayırlı olsun. Tüm Galatasaraylı taraftarlara, e, izleyenlere hayırlı olsun diyorum. E, arkadaşlara da topu atayım. Sonrasında yine yorumlarımızda maç içeriğiyle ilgili devam ederiz.
Galatasaray'ın beşinci yıldızı hakkında ve şampiyonluğu hakkında neler söylemek istersin?
Ee, valla Galatasaray arkadaşlar tebrik ederim. En başta Mehmetçiğim seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Ee, Galatasaray açısından yani hak edilmiş bir şampiyonluktu. Sezon içinde çok kırılma noktaları oldu, çok dönme noktaları oldu. Galatasaray e, şans, gelen şansları çok iyi kullandı. Kendi açısından çok bir taviz vermedi. Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftada galip geldi. Galibiyetle aldı. Ee, bu şekilde şampiyon oldu. Beşinci yıldızı taktı. Yani istemeyerek de olsun söyleyelim. Yani onun dışında çok da diyecek bir şey yok. Yani olan hatalar var, olmayan pozisyonlar var, tartışılan şeyler var ama yani çok konuşulacak bir durum yok bence. Yani şundan dolayı yok. Zaten Fenerbahçe arkadan bir kovalama olarak gelemediği için Galatasaray'da ben rahat bir şekilde şampiyon olduğunu düşünüyorum.
Ya zaten belliydi şampiyonluk artık. Ee, formalite maçı gibi bir şey oldu Galatasaray için. Kayseri için de formalite maçı oldu. Benim biraz takıldığım nokta o oldu. Hiç Fenerbahçe karşısındaki direnişin çeyreğini göstermediler yani bugün. Ee, Fenerbahçe maçında aldıkları puanla böyle müthiş sevinçlilerdi. Bugün aynı eforu görmedik kendilerinde. Onlar için de böyle bir hazırlık maçı havasındaydı. Keşke çıkmasalarmış yani maça. Direkt Galatasaray kutlamalarını yapıp dönselermiş. <clears throat> Bu skorla birlikte önümüzdeki sezon küme düşme adaylarından birini Kayseri olarak görüyorum ben. Bu kafayla devam ederlerse. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Mehmet'ciğim seni de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şampiyonunuz hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray hak etti bir şampiyonluk aldı. Son bir ayda, son düzlükte bayağı vitesini arttırdığını zaten söylemiştik.
Bakalım bundan sonra
Ben de sizi tebrik ediyorum bu medeni hareketiniz için. Ee, sağ olun, var olun.
Ne demek?
ne demek, her zaman bizim ortak amacımız burada ilk önce futbol. Bakalım bundan sonra ne olacak süreç? Maçla ilgili çok böyle hani kafanıza takılan bir şey var mı? Şu pozisyon oldu olmadı, çok böyle kırılma anları falan da bence yok.
Ya yani aslında bahsettiğim gibi yani bir şampiyonluğa odaklanılmış bir durum olduğu için hani maç içerikleri vesaire aslında taraftar da onun çok şeyinde değildi yani. Ee, yani ben, ben de maçı doksan dakika izledim ama hani odak nokta şampiyonluktu, beşinci yıldızdı. Hani, e, aslında hani bir film izlersen içeriye takılma, takılman gerekir ya, aslında bunda böyle bir doksan dakika değildi.
Biraz da şeydi ama sanki hani e, son maç Galatasaray yenemezse şampiyon olamıyor gibi bir durum değildi de. Şimdi bu hafta yenilse hafta yenecek zaten.
Aynen öyle yani çok şans.
Berabere kalsa şampiyon olacak.
Ya aslında şamp-, şampiyon bitmiş, aynen öyle.
Yani bitmiş mi işte. Onun da rahatlığı vardı.
Aslında o şöyle bir şey. Şimdi bir puan bir puan yet
Kayseri'de neyin rahatlığı vardı? Ben ona uyuz oldum biraz.
O da rahattı. Küme düşme tehlikesi yok şu an
Yani
yok evet.
karşısında.
Fenerbahçe maçında çok mu vardı sanki kümeye düşme şeyi?
Vardı o zaman yine bir durum vardı.
Bir puan çok onları kurtarmadı da.
Şimdi bir puan yettiği için Galatasaray'a tabii Mehmet'in söylediği gibi oyuncular o atmosferde o havada çıktılar.
Biraz sanki Osimhen'in golünden önce Davinson'un böyle bir faulü var mıydı yok muydu?
Zaten
Ben birazcık oraya takıldım. Ee, ama yani gri pozisyon yani.
gri tabii yani.
Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Hani verilse de olur faul, verilmese de olur da Galatasaray her türlü maçı alacak belliydi yani.
Tabii kesinlikle.
Hani o Kayseri'nin birkaç pozisyonu var ama e, atsa da bence yine maç zora girmez yani. Galatasaray döndürürdü her türlü.
Ya tabii kendi evinde zaten döndürmeyecek bir durum yok.
Yani, yani aslında sezonun özeti de bu maçta belli oluyor. Şöyle Galatasaray'da öne çıkan etkenler şampiyonlukta kim? İşte Osimhen birinci etken.
Kesinlikle.
İkinci kim? İşte e, Muslera, Davinson.
Davinson.
Yine bunlar bu maçta farkını gösterdiler.
Evet.
Muslera'nın penaltısı hakkında neler düşünüyorsunuz? Çoğu kişi tarafından, takım taraftarlarından etik miydi, etik değil miydi tartışması oldu Twitter'da. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Okan abi senle başlayalım.
Ee, bence Muslera'nın penaltısı etik değildi. Neden etik değildi? Şöyle bir cevap vermek istiyorum. Zaten Galatasaray son maçı. Yani ş- son maçı derken bir puan alsa bile şampiyon olabileceği bir maç. Kendi evinde oynuyor. Hani bu hareket bence rakibe karşı bir saygısızlık olarak ben algıladım. Ee, öyle de düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın tabii buradaki amacı da Muslera büyük ihtimal gidecek. Ee, gideceği için de son maçta ona bir jest yapalım. Bir daha belki de kalan iki haftada penaltı pozisyonu olmayacak. Hani öyle bir gönderelim tarzında
Hani gidince gol atınca ne oluyor ki son maç olsa? Onu mesela.
işte o tarz bir düşünceye girdikleri için bence öyle bir şey oldu.
Hani gol atınca ne olmuş oluyor? Kaleci zaten abi.
Ama bana kalırsa çok etik olduğunu düşünmüyorum. Ee, belki izleyen bazı arkadaşlar diyecek ki ya Bursaspor'da Ivankov vardı, o da penaltı atıyordu. Hani o hiç mi etik değildi ama orada da şöyle bir şey vardı. Bursa'nın o dönem penaltıcısı Ivankov'du. Hatta yeri geldiğinde frikik de atıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Frikikçisi de oydu. O teknik bir adamdı.
Frikik de atıyordu. Yani ben çok etik olduğunu düşünmüyorum.
Ya çok şey değil de kaleciyi belki biraz. Kayserispor kalecisinin adı neydi?
Bilal.
Ha, Bilal'i belki de kardeşim sen de o golü yeme yani. Bir zahmet ya.
Sen de biraz hani şeyin olsun orada. Onu da yumurtlama yani altından. Çok da böyle aman aman güzel bir penaltı kullanmadı Muslera.
Ya kaleci zaten ne kadar iyi kullanabilir ki?
E onu yeme işte sen de bir zahmet. O yüzden dedim ya Kayseri'nin bak orada bile belli odağı olmadı yani. Maça daha çıkmadan kafada yenik çıkmışlar yani. O penaltıyı bile normalde yememesi lazım bir kalecinin yani.
Mehmet abi sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
E, ya ben arkadaşların yüz seksen derece tam karşıt olarak söyleyeyim. E, saygı duyuyorum ama tabii söylediklerine. E, yani sonuçta bu Galatasaray'ın on bir oyuncusundan bir tanesi sahada. E, ligin sonu gelmiş. Maç iki sıfır. E, yani şampiyonluk garantilenmiş. Bir hava yakalanmış. Bir atmosfer var. E, Muslera da bu takımın e, kaptanı ve uzun süredir bu e, takımda forma giyiyor. Ya ona aslında bir jest gibi e, penaltı ver.
O zaman Mehmet official ayrıldı diyebilir miyiz o zaman? Biraz sanki bir on örneği gibi oldu yani. Değil mi? Yani şimdi Muslera kesin gidilecek söylentileri var ama kesin değildi.
Nasıl yani?
Ama artık böyle official oldu diyebilir miyiz ayrılığını Muslera'nın?
Bu penaltı garantili diyorsun.
Yani bence biraz öyle oldu.
Ya o da ya öyle yorumlanabilir ama hani ben yani bir jest olsun. Çünkü ilk senede de aynısı yapıldı. Manisa maçıydı.
Ya onu diyecektim, bir şey olmuştu. Hatta Manisa
Manisa maçında da yapılmıştı.
Ama orada bütün oyuncular gol atmıştı galiba. O sezon Galatasaray'da.
Evet, orada e, jest yapılmıştı. Burada da yapıldı. Yani burada hani
Hatta Manisa küme düşmüştü galiba o sene, değil mi? Oradan bir oradan bir eleştiri gelmişti doğru.
orada evet öyle bir eleştiri gelmişti. Yani ben etik dışı olarak görmüyorum. Sonuçta yani bu takımın futbolcusu. E, takımda bir jest yapmak istedi. Ben hani e, Osimhen'in kullanmasını isterdim. En azından gol sayısını arttırmasıyla ilgili. E, bir jest yaptılar. E, Muslera bu e, yani Türkiye'de saygı gören de bir futbolcu. E, ahlaklı bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. E, uzun yıllar bu Türkiye'de yani sürdürdüğü performansıyla, e, oynadığı e, futbolla. Ya ben etik dışı olarak düşünmüyorum ama arkadaşların görüşlerine saygı duyuyorum.
Şampiyonluğun kahramanları sizce kimlerdi? Üçer oyuncu rica edeceğim. Mehmet abi senle başlayalım.
E, ya ben başlangıçta herkesin de yani dilinde olan şu an osimhen. E, bence takımı taşıdı. E, bir olarak Osimhen'i yazıyorum. E, ikinci Torreira. E, ya diğer oyunculara nazaran bence performans çok dalgalı değildi. Net bir performans verdi. Yani bir, belirli bir seviyesi vardı açıkçası. E, üçüncüye kimi yazabiliriz? E, ya Muslera bence pek iyi başlamadı ama yine finali çok iyi yaptı ama oraya ya Davinson'u yazarım büyük ihtimalle.
Muslera.
Davinson çünkü yine aynı şekilde Torreira gibi e, çok düşmeden oynadı. Yani kötü maçları var mı? Var ama genellikle düşme, e, düşmeden oynadı. E, yani osimhen, Torreira ve e, Davinson diyorum.
Okan abi senden de alalım.
Ee, ben öncelikle osimhen derim. Zaten Türkiye'ye geldiği ilk günden bu yana attığı gollerle, e, kopardığı maçlarla çok ön plana çıkan bir forvet oldu. Zaten Türkiye standartlarının çok çok üstünde bir forvet. Hep beraber gördük bunu, taraflı tarafsız. Ee, bence Galatasaray'ın kendi görüşüm bu. Şampiyonunun yüzde altmış mimarilerinden biri.
Ee, ikinci olarak Davinson derim. Davinson da zaten defanstaki oynayış tarzından, rakiplere karşı uyguladığı üst düzey performansından dolayı bayağı bir etki etti. Hani kendi başına bile bu sezon aldığı maçlar oldu, haksız mıyım sen? Bir Galatasaraylı olarak daha iyi yorumlarsın.
Ya duran toptan işte golleri de var.
Kesinlikle. Üçüncü olarak da Lemine'ye yazarım. Neden Lemine'ye yazarım? Ee, Galatasaray çünkü tam devre arasında aldı. Tam o orta sahadaki sıkıntıyı, yokluğu aradığı zaman hani Galatasaray'ın orta sahasına ilaç gibi oldu. Zaten şampiyonluğa da biraz da Lemine'nin de etkisi oldu. Yani kısacası osimhen, Davinson, Lemina üçlüsü olarak ben yazabilirim.
Ya bir numara belli zaten. İkiye ben Muslera'yı koyuyorum her zaman için. Ee, iyi başlamasa da çok kritik maçlarda ve sezonun özellikle son yedi sekiz haftalarında her sene e, takımını hep maçta tuttu. E, bazı böyle göze batmayan pozisyonlar da olsa çok kritik kurtarışları, çok kritik dakikalardaki hamleleri var. Üçe de Davinson'u yazıyorum. Davinson'u da e, diğerlerinden ayırdığım nokta hücumdaki performansı bir savunma oyuncusu olarak. Üçleme böyle. Bu arada Galatasaray maçıyla ilgili şunu da belirteceğim. Bence mükemmel bir hareket olmuş. Osimhen'in kızını anonsu yaptırmak.
Evet evet.
E, şahane bir hareketti. Ama bir yandan da Galatasaray sanki Osimhen'i tutmak için her şeyi <laughs> her şeyi yapıyor diyebilir miyiz bilemedim.
Aynen bir kalpten kalpten girdi.
Her yerden deniyorlar şanslarını. Denesinler tabii ya. Osimhen değer yani. Ülke içine, Galatasaray içine. Ben çok beğendim kızına anonsu yaptırmalarını.
Aynen güzel hareketti.
Güzel bir hareketti, evet.
Hazır üçünüz de osimhen demişken Osimhen'in gittiği senaryoda sizce yerine kim gelir veya neler olur? Mehmet abi senle başlayalım.
Ya osimhen zaten hani gidecek gibi de duruyor. Yani Osimhen'in bu bir sezon boyunca Türkiye'de oynaması bence büyük bir şanstı. Ee, yani herkes için bence. Yani sadece Galatasaray için değil. Ee, osimhen gittiğinde ne olacak? Yani Icardi var. Nasıl dönecek tabii belirsiz. Yani e, zor.
Icardi kilo almış ya, fark ettiniz mi? Evet.
Aynen öyle, aynen öyle. Zor bir sakatlık geçirdi.
Güzel kilo almış.
Yani Morata'nın yanına Icardi ile birlikte önümüzdeki sezonda devam edebiliriz diye düşünüyorum ama osimhen mutlaka e, uzun yıllar boyunca aranacak bir forvet olacak.
Hayatta devam etmez öyle. Ya Galatasaray bence önümüzdeki sezon e, yine e, iyi transferler yapacak. E, yıldız transferleri yapacağını düşünüyorum. Bir bütçeleri de var belli ki. E, osimhen kalırsa bütçenin çok büyük bir kısmını ona ayıracaklar. Kalmazsa da e, kesinlikle bir tane daha forvet alacaklarını düşünüyorum. Hatta Morata'nın durumu belli değil. Ondan çıkarlarsa iki tane daha forvet alabilirler. E, transfer piyasası da hareketli olacak gibi duruyor seneye için. E, sözleşmesi biten veya satılığa düşen güzel böyle Arabistan'da da e, oynamak istemeyen güzel yıldız oyuncular var. Forvet oyuncuları da var. Onlardan bir tanesine kesinlikle yönelirler. Başka bölgelere de transfer yapacaklar. Bakalım ama e, osimhen efekt ama kime alırsa alsın bence bir osimhen
Yani yine yıldız seviyesi tarzı bir şey mi bekliyorsun? Öyle mi?
Osimhen etkisi olmaz.
efekti olmaz.
Olmaz.
Kesinlikle.
Olmaz hani e, şu an her şey gibi bir şey oldu osimhen Galatasaray'ın. Bakalım ne olacak ben de
Gitme sana muhtacım şarkısını biz de osimhen için söyleyeceğiz.
ama çok düşük bir ihtimal görüyorum ama belli de olmaz yani.
Ee, ben de şu şekilde düşünüyorum. Yani bence osimhen geçmiş yayınlarda söylediğim gibi Juventus'a gidecek. yüzde doksan ihtimalle.
Geri kalan yüzde onda belki, değil mi?
Öyle bitmiş o iş. Bitmiş.
yüzde onlu ihtimalle belki Premier Lig olabilir ama çok zor. Ee, neden zor? Manchester United çünkü maaş olarak çok bir şey önermiyormuş an- duyduğum kadarıyla Juventus kadar.
P S G'ye gitsin.
Juventus bitmiş.
Evet, <laughs> ben de Juventus'a gideceğini düşünüyorum. Ben de ben de Juventus'a gideceğini düşünüyorum.
Bence P S G'ye gitmeli. Mükemmel olur oraya.
Ama şöyle bir şey var. Eğer Osimhen'in gittiği senaryoda e, benim kendi fikrim, ben Morata ve Icardi'yi, Okan Buruk bu sene nasıl Icardi ve Osimhen'le çift başladıysa ikisini çift oynatıp e, Ahmet Kutucu'nun yanına da bir üçüncü forvet alırdım.
Çok kısa bölüm mi? Zaten demiş üçlü oynamak istiyorum seni demiş Okan Buruk.
Evet, o şekilde yapardım ama
Yeni mi yapmış açıklamayı?
Ee, yok geçtiğimiz haftalarda.
ama Icardi'de şöyle bir şey var. Icardi'ye güvenip ne kadar devam edebilir Galatasaray onu bilmiyorum. Çünkü Icardi'nin bir sakatlık olayı var. Tekrarlarsa Galatasaray'a çok büyük sıkıntı yaratır sezon içinde. Hem takımı da yorar hem Okan Buruk'u da yorar. O yüzden hani o riske girerler mi bilmiyorum açıkçası.
Galatasaray'ın şampiyonluğundaki kırılma maçları sizce hangi maçtı? Mehmet abi senle başlayalım.
Ee, ben bu sezonki kırılma maçını e, Rize deplasmanı olarak görüyorum. E, Osimhen iki golüyle kazanmıştık. E, Galatasaray'ın çok e, yani çöküşe dö- geçtiği bir dönemdi. E, orada Osimhen'in yani bireysel bence e, maçı aldı. Bence kırılma noktası orası diye düşünüyorum.
Ee, ben açıkçası kırılma maçının Nisan'daki kupa maçı olduğunu düşünüyorum, Fenerbahçe maçı. Neden? Çünkü Galatasaray ondan önce Beşiktaş maçı oynadı. Hiç beklenmeyen bir skorla e, Beşiktaş'a mağlup oldu. Eğer Kadıköy'deki maçta da Fenerbahçe'ye yenilseydi bence orada bir kırılma olabileceğini düşünüyorum. Benim kendi görüşüm olarak.
Ben de içerideki Trabzon maçı düşünüyorum Galatasaray'ın. Rize de olabilir. Ee, kararsız kaldım ikisi arasında. Trabzon maçı diyeceğim ama. Son dakikada atıp
Evet.
İlk yarı
kazandı.
İlk yarıdaki
olarak.
İlk yarıdaki, ha, arenadaki.
Trabzon maçı.
Orada da düşüşteydi Galatasaray bayağı. Ve hani ondan sonraki maçları da zordu ve e, düşüşe geçmeye çok meyilliydi o maçta puan kaybetseydi.
Aynen o da olabilir. Ama ilk sezon ilk ya- e, yarı olduğu için
Yani Galatasaray'da kaosa çok müsait bir kulüp olduğu için <laughs> yani birkaç maç kaybetseydi o maçla beraber devam edebilirdi.
tabii o da olabilir. Etkisi olabilir.
Ben Rize maçını da yani
Tabii dağılabilir. Evet.
Ama Rize maçı bence çok kritik bir noktaydı.
evet başa baş düşünüyordum ben de de Trabzon derbi olduğu için falan bir tık daha öne çıkaracağım yani o maçı.
Ya yayın başında söylemedik. Ee, yani Galatasaray iki kupayla tamamladı. O unutuldu. Yani şampiyonluk e, bugün kutlandığı için e, iki kupa, e, beş yıldız ve yirmi beşinci şampiyonluk hayırlı olsun diyelim.
Galatasaray Kayserispor maçını kapatıyoruz ve Fenerbahçe Eyüpspor maçına giriş yapıyoruz.
Ali Koç'la alakalı Twitter'da da görmüşsünüzdür mutlaka. Mekan bastı diye iddialar var. Ee, karşı taraf bunun aksini söylüyor. Bazı kongre üyeleri ise mekanı bastığını iddia ediyor. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Eylül'deki kongre kararı hakkında da kısa kısa görüşlerinizi rica edeceğim.
Ee, mekan olayını dün ben de gördüm açıkçası. Yani inanmak istemiyorum ama galiba ne yazık ki doğru. Çünkü çıkan haberler, e, yapılan açıklamalar. Hatta şöyle bir iddia da attılar ortaya. Özellikle güvenlik kamerası olmayan bir yere çekmiş galiba Ali Başkan derneğin sahibini. E, derneğin sahibinin adını da unuttum. Fenerbahçe Gönüllülerin Derneği. Adı yani derneği. Stadın tam karşısında olan dernek. Fenerbahçeli arkadaşlar bilir. Yani doğru bulmuyorum açıkçası. Yakışmadı. Ee, şu an Ali Koç'un bence bu gerginliğinden kaynaklanan bir durum. Çünkü şu an camia da gerilmiş durumda. Hani Fenerbahçe de kendi içinde de gerilmiş durumda. Bundan dolayı büyük ihtimal imza toplandığı için noter huzurunda. O yüzden Ali Koç'un böyle bir hareket yaptığını düşünüyorum.
Sence Ali Koç'un yaptığı doğru mu veya bu haber tamamen asparagas mı? Açıklanan kongre kararı Fenerbahçe'nin geleceğine dair sence neler gösteriyor?
Ee, yani şimdi zaten artık bu yönetimle başarısız olunduğu bir gerçek. <clears throat> Ee, devam edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yine aynı senaryolar olacak. Oyuncular değişecek, belki hoca değişecek ama sonuç aynı olacak. O yüzden Eylül'de alınan bir kongre kararının önümüzdeki sene planlamasında bozacağını düşünüyorum. Ee, bu yönetimin yaptığı oyuncu tercihlerinin çoğu çünkü yanlış. Ee, yine yanlış transferler belki yapılacak. Ee, değişen yönetimle belki Fenerbahçe kurşununu ve bütçesini daha doğru transferlere ve oyunculara yönlendirebilir. O yüzden daha erken alınması gerektiğini düşünüyorum. Eğer bir seçim olacaksa, eğer bu gerçekleşen hadise de doğruysa emin değiliz ama yanlış bir hareket tabii ki. Artık buna Şiraze'yi kaydırma diyebilir miyiz arkadaşlar?
Ya diyebiliriz tabii. Bir de şöyle bir şey var. Yani Eylül'de kongre kararı almak veya Eylül'de kongre yapmak kulübü bence tamamen zaten uçuruma sürüklemek olur. Yani önümüzdeki seneyi de tamamen çöpe atmak olacak.
Yani başarısızlığı bence şu an bu imza imza olaylarını düşüneceğine e, şimdiden önümüzdeki sezonun transfer planlamasına başlayıp hatta birkaç tane oyuncu açıklasa mı mesela?
Kesinlikle.
E, Fenerbahçe hani en azından biraz daha gündeme transfer haberleriyle gelip e, hani Az Yıldırım gibi Galatasaray'ın şampiyonu biraz daha az konuşulsa daha mantıklı bir hamle olup bence onlarla ilgileneceğine e, şu an bu tarz imza işine kafayı takmış
Aziz Yıldırım gibi. Gölgelemek için.
Ya zaten şu da var şimdi.
durumda.
Eğer Eylül'de Eylül'de ciddi anlamda kongre yapılacaksa ben hani Ali Koç'un bir sene daha devam et, devam etme taraftarıyım.
Bu da Şiraze'ye kaydığını gösteriyor.
Tamam hani bir yanlış giden bir yol var ama sen bunu Eylül'de yaptığın zaman zaten otomatikman gelen kişiye de örnek veriyorum Ali Koç'un seçilmediğini varsayalım. Gelen kişi bir kere en başta sıfırdan bir yönetim devralacak.
Versin abi. O zaman cebinden versin parayı. Oyuncu getirsin. Giderse de gitsin. Bütçe kalsın yine. Bize diyelim ki giderken son kıyağını çekti.
Aynen öyle.
İşte Ivan Toney'i bıraktı. Mesela işte Skriniar'ı aldı en azından. Bıraktı işte.
Ya kadroyu ama oluşturmuş olacak. Ondan sonra hani
Ama şu var.
Yo, bir tane iki tane oyuncu şimdiden bağlasın abi gitmeden.
E, hayır bir dakika, atladığınız bir şey var. Şimdi örnek veriyorum, kadroyu oluşturdu. bir Eylül dediğimiz zaman tr- Türkiye transfer sezonu kapanıyor. Türkiye'de transfer sezonu kapandıktan sonra örnek veriyorum on Eylül'de seçim oldu.
işte aynen.
X kişi seçildi Fenerbahçe başkan olarak, Ali Koç gitti. Yani Ali Koç ve Fenerbahçe anlamında bir şey kalmadı. Bu gelen peki başkan adayı belki bu Ali Koç'un aldıkları oyuncular devam etmeyecek veya listeye bakacak.
Tabii Eylül zaten çok geç işte.
Oyuncu maliyetleri olacak ki bunun en büyük örneği var Beşiktaş'ta yani Immobile örneği var.
Ya futbolcu değil de aynen.
Serdal Adalı bas bas bağırıyor kongrede.
Eylül zaten çok geç.
Çıkamadık çıkamadık. Eylül geçti. Eylül'de zaten Şampiyonlar Ligi'ne kaldığında bile grup maçı oynayacaksın neredeyse yani. Kalırsan ki eğer.
İşte.
Örnek veriyorum. Yani Eylül'de olması bence tamamen bir fiyasko. İnşallah öyle bir hata olmaz. Yani ben üstüne basa basa söylüyorum. Hani Ali Koç'un yanlış yaptığını söylememe rağmen Eylül'de kongre kararı alacağına bir sene daha devam etsin. Veya da Haziran'da alsın kongre kararını.
Ya da şimdiden alsın diyorsun.
Şimdiden alsın en erken. Ona göre görelim.
Ya da abi bu imza falan işleriyle uğraşacağına hemen transfer açıklasın.
Ya ben şunu da düşünüyorum.
Hemen transfer açıklasın.
Bence şöyle bir şey olacak bu arada. Şimdi Galatasaray bugün şampiyonluğunu ilan etti.
Kaleci açıklasınlar. Kale, hemen kaleci açıklasınlar.
Büyük ihtimal Fenerbahçe e, her zaman yaptığı gibi yine bir yıldız transfer açıklayacak. Açıkladıktan sonra da Galatasaray'ın biraz daha şampiyonluğunu hani gölge düşürmek demeyeyim de çok konuşulmayacak hale getirecek gibi düşünüyorum yani. Çünkü Ali Koç'un da başka bir çıkış noktası kalmadı.
Ya ben çok kısa yorum yapayım. Ee, ikinci sorudan başlayayım. Yani Fenerbahçe için düşündüğümde Eylül ayında kongre yapılması bence büyük hata. Yani kadro belirlenmiş olacak, hoca belirlenmiş olacak. Ee, yapılan transferlerin maliyeti ortaya çıkmış olacak. Yeni e, yönetim, yani yönetim değişti. Belki hocayla devam etmek istemeyecek.
Aynen öyle.
Ya da şöyle bir durum olabilir. Ağustos ayında Şampiyonlar Ligi ön elemesi var. Orada e, bir elenme durumunda kurulan kadro, hoca direkt tepki alabilir. E, bu da yeni gelecek yönetimin başını ağrıtabilir. Bence hani mantıklı olan da tüm Fenerbahçeler de zaten öyle düşünüyordur. Seçimin hızlı bir şekilde Haziran ayında yapılması. Şimdi Fenerbahçe taraftarı kötü sonuçlar alındığı için e, buna tepki gösteriyor. Ama Ali Koç bunu e, daha önce Galatasaray maçında da yaptı. E, maça gelmemişti. Maç bittikten sonra, geçen seneden bahsediyorum. E, Fenerbahçe kazanmıştı. Geldi sonrasında e, sahayı bastı. Yani aynı mantık. E, yani ben büyük takım başkanlarına bu tarz hareketleri açıkçası yakıştırmıyorum. E, yani örnek kişiler olmayabilirler. Hani e, her şeyi dost doğru da yapmayabilirler ama bu tarz işte mekan basma e, gibi bu hareketler yani
İşte doğru mu ama acaba? Ona yüzde yüz emin değiliz ki.
Ay geçen seneki maçı diyor.
e, yani,
Gördük ya televizyonda.
Yok şey şu anki bu şeyi derneği.
yani sürekli bence hani e, işte duman çıkmayan yerden ya da
Yani ben de ihtimal veriyorum da aynen.
yani bir ihtimal var orada. Yani ben doğru bulmuyorum. Ee, yani bunu ama Ali Koç işte Galatasaray maçında da yaptı. Ee, Göztepe maçında sanırım orada sahaya indi vesaire birçok e, hareketler. Ben ben açıkçası yakıştırmıyorum.
Ama, ama orada orada şöyle bir şey var. Göztepe maçında e, Deplasman tribününde bir olay oluyor. Taraftarlarla polis arasında, güvenlik güçleri arasında orada biraz da hani taraftarları koruma amaçlı gitti.
Ya olabilirdi. Ya Ali Koç'un bence gitmemesi lazım.
Gidiyor.
Orada farklı birini yönlendirebilir. Mesela Aziz Yıldırım'ın yanında Mahmut Uslu vardı. Mahmut Uslu'yu yönlendirebilir. Örnek veriyorum yani isim olarak.
İşte sorun zaten burada.
Bir de sahanın içinden niye geçiyorsun?
Hayır, sorun zaten burada.
Yani ben doğru bulmuyorum.
Hayır, do- çok doğru diyorsun. Yanında birini gönderebilir diyorsun ya. Zaten Fenerbahçe'nin sorunu bu. İşte Ali Koç'un yanında kimse olmadığı için zaten Ali Koç bu halde.
Acun'u Acun'u Acun Ilıcalı'yı gönderebilir.
Bu, bu şeyde.
Ya, Acun Ilıcalı'yı gönderebilir. Bilmiyorum. Ben doğru bulmuyorum. Ee, yani bunu ama Ali Koç devamlı yapıyor. Hani başkanlığa gelmeden önce çok farklı olarak görünüyordu dışarıdan. Şu an bence
Tabii vaatlerinin hiçbiri tam, tam tersi şu an söyledikleriyle.
aynen herkes için daha farklı görünüyor. Ben yanlış olarak yorumluyorum.
Transfer sezonunda yaklaşıyor. Skriniar çalışmalarını başladı Ali Koç. on iki milyonluk bir teklif var ancak yönetim ona indirmek için çaba gösteriyor. Sizce Skriniar on iki milyon euroyu hak ediyor mu? Bonservis alınmalı mı? Yoksa onun bütçesinde bir başka isme mi gidilmeli? Atilla abi senle başlayalım.
Ee, şimdi yıllık maaşı on iki milyon galiba. Ee, eğer indirime gitmezse önümüzdeki sezon e, on iki milyon e, sırf e, maaş hakkı artı bir de bonservis bedeli var. E, Paris Saint-Germain'in de herhalde bir on milyondan aşağı bırakacağını düşünmüyorum.
on beş diyorlar, on beş.
on beş diyorlar, evet.
Yani hadi en iyi senaryoda ona falan bağladın diyelim.
on diyelim.
E, Skriniar da çok inmiyormuş galiba yıllık ücretinden. Ona da ona insan bile e, bir senelik maliyeti yirmi milyona patlayacak. Yaşı da otuz bir falan var sanırım Skriniar'ın. Yani bugün bence sahanın en iyisiydi. Ee, eğer üçlü sistemle devam edilecekse e, veya Mourinho kalınacaksa e, denenebilir. Çünkü o ayarda stoper bulmak zor ama e, elden geldikçe şartların e, zorlanıp indirime gidilmesi lazım. E, hani diğer kulüpler belki e, teklif yapmazlarsa en azından sezon sonuna doğru, yani transfer sezonunun bitimine doğru falan fiyatlar biraz daha düşebilir. Bir yandan da maliyeti fazla. Eğer üçlü oynanmayacaksa devam edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Eee on bir tane hayaletin içerisinden bugün sahada en iyisi e, Skriniar'dı ama. E, geldiğinden beri de en yüksek performansı gösteren oyuncu da o. Zor bir karar. E, yerine daha iyisi alınır mı alınamaz mı iyice tartılıp biçilmesi lazım.
on tane hayaletin içinden.
Yani on bir diyelim. Hepsi hayaletti de kötünün iyisi de Skriniar'dı yani.
Ee, yani izleyenler düşünsün. Davinson'un dört buçuk ya da beş alıyor herhalde. Davinson'un dört aldığı yerde Skriniar'a on iki milyon verilir mi?
Ben Fenerbahçe'nin Skriniar'a on iki milyon euro yıllık vereceğini düşünmüyorum açıkçası. Ee, zaten öyle bir parayı da bence Türkiye koşullarını çok fazla. Mehmet'in de dediği gibi yani Davinson'un dört buçuk beş hadi altı olsun. Örnek veriyorum.
dört alıyor diye biliyorum ama.
Hadi dolu dolu altı olsun hadi yani dolu dolu bonuslar maç başı falan altı olsun.
Hmm.
Yani Davinson'un altı aldığı yerde Skriniar'a on iki vermek e, yani biraz saçmalık olur. Tabii ki de Fenerbahçe'de kalmasını çok isterim. Fakat bu paralar yani iyi paralar, büyük paralar.
iki nokta iki.
Ama böyle bir beş buçuğa, beşe bir ikna olsa e, yani güzel olur.
Ama kalmaz. Yani on iki milyon euroya kalmaz. on iki milyon euroyu hak ediyor mu dersen Türkiye koşullarında yani on iki milyon euro çok ciddi para ya. Yani osimhen alıyor on buçuk zaten galiba değil mi?
Aynen öyle.
Yani on iki milyon euroyu hak edecek var.
Yani vermez hiçbir Avrupa kulübü.
Avrupa Kulübü de vermez ayrı olarak.
Vermez.
Vermez yani. Bence o biraz kendisi Türkiye'de çok kalmak istemediği için ondan tutuyor.
Ya bir de kaç yaşındaki skriniar?
otuz bir galiba ya.
Ya otuz bir yaşındaki oyuncuya ben mantıklı bulmuyorum.
Evet Okan abi, sen bugün maçtaydın. Kadıköy'ün nabzı nasıldı?
Evet, bugün maçtaydım. Ee, Kadıköy'ün nabzı çok düşüktü. Çünkü tribünler ilk başta boştu öncelikle. Galiba bazı taraftarların e, kombineleri bloke edilmiş. Öyle duyduk yani, bilmiyorum yalan mı doğru mu. Gelmeyenler de var tabii ki. Ee, protestolar vardı fazlasıyla. E, doğal zaten, herkes de bunu bekliyordu yani. Protesto olacağını da söylemişlerdi. Onun dışında benim dikkatimi iki şey çekti. Ee, Atilla yıllardır maça gider. O da şimdi bana hak verecek. Futbolcuların isimleri anons edilirken ilk defa e, böyle çok coşkulu bir şekilde değil de sanki rakip takımı anons eder gibi oldu gayet sıradan bir şekilde ve dedi
Yuvarlandı mı?
Okudu yani sadece.
ve dediğin gibi Yolanda evet sadece okudu. Ayrı olarak bir de kale arkalarına file çekilmişti. Onu da gördüm. Herhalde büyük ihtimal artık yönetim veya emniyet güçleri mi uyardı? Hani sahaya bir herhangi bir olayda müdahale edilmesi için bilmiyorum. Ama tabii üzdü bizi yani. Kadıköy gibi bir yere böyle boş görmek ben uzun zamandır hatırlamıyorum. Yani Türkiye Kupası maçlarında bile
Yani Fenerbahçe en kötü olduğu zamanda bile tepki de olsa yine o tribünler dolardı abi.
doluyordu. Doluyordu ve Türkiye Kupası maçlarında bile doluyordu yani.
Böyle bir boşluğu ben de ilk defa gördüm. Aynen.
Hatta o kadar bile boş değildi bugün yani.
Koku zamanı boştu ama ya. Koku zamanı.
Bugün daha boştu tabii.
Hadi ya.
Evet, bugün bomboşmuş ya.
Hatta ben bugün şu örneği bile verdim. Ee, Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nda Fethiyespor'a bir elendiği maç vardı.
Anadolu takımı gibi.
iki bin on iki olması lazım. Hani oradaki tribünle bugünkü tribün biraz aynıydı. O maçta kışın, kış ayıydı galiba. Kimse gitmemişti. Yani bayağı bir boştu tribünler. Yani üzücü. Yani inşallah bir önce toparlanır. Ne diyeyim yani.
Evet, Fenerbahçe Eyüpspor maçını değerlendirdik. Şimdi Alanya Beşiktaş maçına ve üçüncülük yarışı hakkındaki yorumlarınızı sormak istiyorum. Mehmet abi, senle başlayalım.
Ya Beşiktaş yani bugün Alanya ile oynadı. Alanya'da e, küme düşme mücadelesi veriyor. E, bir bir sonuçlandı. E, şimdi Samsun e, sanırım bir puan öne geçti. Üçüncülükte. E, Samsunspor'u da tebrik edelim. E, transfer yasağı var. E, buna rağmen şu an ligde üçüncü. Yani e, üçüncü olmak da kimse istemiyor herhalde. Yani sürekli herkes <laughs> yeniliyor. E, yani galibiyeti olan yok, beraberlikler var ama e, orada Beşiktaş, Samsun. Ama ben e, Beşiktaş'ın üçüncü olacağını düşünüyorum. E, ama geçen haftaki görüşümün yine arkasındayım. Beşiktaş bence Avrupa ihtimalini ortadan kaldırıp önümüzdeki sezon lige ağırlık vermeli diye düşünüyorum.
Ee, yani bugün Beşiktaş bence bir fırsatı tepti. Benim kendi görüşüm bu. Çünkü galibiyet alsaydı kalan iki haftalarda Avrupa için şansını biraz daha, yani üçüncülük için daha doğrusu şansını biraz daha arttırabilirdi.
Ben Mehmet'in görüşünün tam tersini düşünüyorum. Ben Samsun'un üçüncü bitireceğini ligi düşünüyorum. Ee, Yüksel Başkan zaten hem transfer yasağı hem de e, Samsunspor'un bulunduğu mali durumdan dolayı bence süreci gayet iyi yönetti. Yani üçüncü de bitirirse Samsun önümüzdeki sezon Avrupa'da nasıl bir yani başarı elde eder mi bilmiyorum da nasıl bir yol izler onu bilmiyorum yani transfer bakımından.
Kadro derinliği.
Kadro derinliği de yok zaten şu an. Kadro derinliği de önemli. Nasıl olacak göreceğiz.
Ya ben
Ama ben Beşiktaş yani Samsun'un üçüncü bitireceğini düşünüyorum ligi.
ya ben şöyle bir ekleme yapayım. Bence ligin e, en başarılı, yani Galatasaray şampiyon olduğu için yani bir olarak söylüyorum. En başarılı bence ikinci takım Samsun. E, transfer yasağı var. E, mevcut kadroyla iki, yani üçüncü yarısında olması bile bence büyük başarı. Bunu da eklemiş olayım.
Ee, yani Beşiktaş'ın bir hedefi üçüncülük, bir de Türkiye Kupası'ydı. Türkiye Kupası'na elendiler zaten. Tek hedef kaldı üçüncülük. Ee, ona daha çok bence e, inanmaları ve odaklanmaları lazımdı. Bugün o fırsatı teptiler. Büyük de bir fırsattı. Bakalım kalan iki haftada ne olacak? Ee, üçüncü olabilecekler mi? Ee, ben de bir tık daha önde görüyorum puan farkıyla geride olmalarına rağmen. Ama üçüncü olarak da bitirirse e, en azından e, Ole için başarılı bir sezon oldu e, diyebiliriz.
Bizi izlediğiniz için e, teşekkür ediyoruz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi arkadaşlarınıza önermeyi lütfen ihmal etmeyin. İyi haftalar diliyoruz.
on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda kutlu olsun bu vesileyle.
Aynen öyle.
Ee, Mehmet'in de dediği gibi desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.